Zan besleme. Zannın çeşitleri vardır. Hüsnü zan yani iyi düşünme ve suizan yani kötü düşünme. Hüsnü zan kısmı suizanın aksine makbul olup insanın başta Allah Celle Celaluhu, sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve genel olarak müminler, hatta bütün insanlar hakkında bu zannı beslemesi gerekir diyebiliriz. Günah olan kısım ise insanlar hakkında haksız yere kötü düşüncelere dalıp yani suizan besleyip onlar hakkında iyi tarafa değil de devamlı surette kötü tarafa yorumlar yapmaktır. İslam terbiyeye göre bir kimsede öncelikle insanların iyi olduğu düşüncesinin esas olması gerekmektedir. Bir insanın kötülüğü ise katı delillerle ispata muhtaçtır. Herhangi bir insanın tutum ve davranışlarında var olduğu sanılan kötülük ispat edilemediği müddetçe o kişi iyi kabul edilmelidir. Hatta bu husus hukukta da geçerli olup mecellede beraat-i zimmet asıldır şeklinde günümüz hukukunda da suç ispat edilemediği müddetçe asıl olan kişilerin suçsuzluğudur ifadesiyle formüle edilmiştir. İddia sahibine düşen görev iddiasının ispatıdır. Dolayısıyla ispatı yapılamayan konular birer sanı olup Allah indinde de hukukta da delil olarak kabul edilmez. Kaldı ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sanıyorum, zannediyorum demekten sakınınız. Çünkü sanı yani zannetmek sözün en yalan olanıdır diyerek müminleri uyarmıştır. Rabbim istikametten, suizan beslemekten bizleri muhafaza eylesin.